Hayır, ikinci kez katılıyorum. iki bin on dokuz yılında ilk etkinlikte de vardım. İlk gün bir parçası olmuştum. Öncelikle ulaştığı kitle açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle sağlık sektöründeki öğrenciler için bir öğrenme imkanı olduğunu düşünüyorum. Sağlığın hem teknoloji tarafı hem hizmet sunumu tarafı hem de aslında sağlığın karar vericisi ve yöneticisi olan Sağlık Bakanlığı tarafının bir arada olduğu, her türlü konunun, e, bilimsel olarak konuşulduğu, paylaşıldığı ve tartışıldığı bir ortam bence çok kıymetli bir ortam. Özellikle öğrenciler için ve sektörün diğer paydaşları için hem öğretici hem de bir araya gelmek için bir fırsat oluşturduğunu düşünüyorum. Teknoloji aslında sağlığımızı çok önce etkilemeye başlamıştı. Teknolojik değişiklikler sağlık sektörünün tam ortasındaydı aslında. Giyilebilir teknolojiler, hepimizin, e, kullandığı aplikasyonlar, sağlığımızı kendimiz yönetmekle ilgili zaten, e, bir bilinç oluşmuştu. Bunun yanı sıra, e, sağlığın tedavi ve teşhis tarafında da üst düzey teknoloji ürün ve hizmetler zaten hepimizin odağındaydı. Bundan sonra özellikle Covid on dokuz pandemisinden sonra sağlık eski normallerine dönmeyecek ve yeni normalini oluşturacak. Burada teknolojiyi ve veriyi iyi kullanabilmek, bunu değer bazlı bir çıktı haline getirebilmek eskisinden çok daha önem taşıyacak. Teknoloji insan odağıyla birlikte yine sektörün merkezinde olmaya devam edecek. Ee, aslında çeşitlilik anlamında, e, sektörün bütün paydaşlarının temsil edildiğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani bu şekilde bir temsiliyetle devam etmesi benim için oldukça tatmin edici olurdu diye düşünüyorum.